Herkese merhaba, ben Ayşegül Karahan Ertuğrul. Bugün sizinle olumlu düşünmekle olanın üstünü örtmeyi konuşalım mı? Bir danışanımla çalışırken diyoruz ki evet, olumlu düşünelim, olumlu yapalım, düşüncelerimizi olumluya odaklayalım ki duygusal dalgalanmalar yaşamayalım ya da memnuniyetsizlik, tatminsizlik yaşamayalım ya da kendi kendimizi olumsuz anlamda aşağıya çekmeyelim. Her şeyin güzel yanını görelim diye. Çünkü dualdir, yani iyinin yanında kötü de vardır ama dikkat ederseniz hem bize sunulanlarda hem genellikle kültürel olarak öğrendiğimiz düşünme biçiminde biz genellikle negatifi kovalıyoruz. Ve negatifleri çok kolay seçebilirsiniz eğer kendinizi şöyle bir gözlemleyip dikkat ederseniz. Şimdi olumlu düşünmek, örneğin önünüzde bir tabak yemek varsa ve tuzsuzsa birazcık, yemeği yerken tuzsuz olmuş bu dediğinizde aslında belki %1'lik bir bölümü olan <clears throat> önünüzde yapılmış harika yemeğin %1'lik bir bölümü olan tuzsuz kısmına odaklandığınızı fark edersiniz. Ya da önünüze yine aynı yemek geldiğinde yemek harika olmuş, buna biraz daha tuz eklemeliyim dediğinizde aslında yemeğin ne kadar güzel, ne kadar lezzetli olduğuna odaklanıp birazcık daha tuz eklediğinizde bunun tamamen harika bir hale geleceğine odaklanmış oluyorsunuz. İkisi arasında bir fark var. O yüzden lütfen bunu ayıralım. Genellikle tam çözümlenemediği zaman yapılan şöyle oluyor. İşte olanın üstünü örtmek kısmı. Negatif, biraz önce bahsettiğim gibi tuzsuz olmuş, kaldırım yamuk olmuş, insanlar çok duyarsız, ben çok şanssızım, niye bana bağırıyorlar? İnsanlar farkında mısınız? Benim de şansım hiç yolunda gitmiyor. İnsanlar bana kızıyorlar, farklı davranıyorlar. Zaten de benim hiçbir işim yolunda gitmez, param da yok, istediğimi de alamıyorum gibi o kadar çok üretilebilir ki negatif. Zaten otomatik olarak bunlar hali hazırda çalışıyorsa, üzerinde çalışılmamış, dönüştürülmemiş, rahatlatılmamışsa kişi şimdi alıyor bu olumlu düşünme kısmını. Diyor ki ben çok şanslıyım, ben çok başarılıyım, her şey için param var, çok zenginim, ben varlık bolluk içindeyim, ben refah içindeyim, çok rahatım, çok mutluyum. Tamam, güzel. Ama altta pusuda bekleyen bu negatif inançlar, negatif kodlar sizi bir yere kadar böyle üstünü kapatmanıza yardımcı oluyor. Ama bir yerden sonra diyor ki hayır değilsin, sen parasızsın, sen şanssızsın, sen başarısızsın, bak yapamıyorsun, gördün mü, yine sana kızıyorlar. Ve bu sefer uzunca bir süre üstünü örtmeye çalıştığınız şeyler bir anda daha misliyle birlikte ortaya çıkıp patlıyor. Ve siz sanıyorsunuz ki ya o kadar da olumlu düşünmüştüm, tekrar kötü hissediyorum, şimdi her şey boşa gitti. Hayır, hiçbir şey boşa gitmedi. Biz olumlu düşünmeyi öğrendiğiniz bir süreçteydiniz o süreçte. Ama Buradaki işaret senin hayatında olup bitenleri, aklında, zihninde dönüp duranları lütfen fark et. Bunlar değil. Bunlar seni olumsuz etkileyenleri göstermek için tekrar çıkıyor oradan. Burada farkındalık çok önemli. O düşüncelerinizi görmek, olanı görmek diyoruz ya, orada o düşüncelerin geçtiğini görmek, yakalamak, onların kaynağını bulmak ve onları orada dönüştürmek. İlk oluştuğu olay itibariyle kime gelişmişse bu negatif duygular, o kişiyi affederek, o olayı şifalandırarak, oradaki negatif kodlarınızı, negatif öğretilerinizi vesaire bitirerek ve daha pek çok şekilde oradaki o meselenizi kapattığınızda o içinizde yanan ateşler, zaten o sizi negatif sürekli dürten, alttan alta hayır değilsin, hayır sen iyi değilsin, hayır olumlu düşünemiyorsun diye sizi baltalayan şeyleri adım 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 yerinde bitirmiş olacaksınız. Ve artık sizin hayatınızda, sizin önünüze tekrar tekrar çıkmamış olacaklar. İşte bu sayede siz rahatlıkla olumlu düşünmeye devam edebileceksiniz. Ama üstünü örtmeye çalıştığınızda hiçbir şey yokmuş gibi davranıp o farkındalığa dikkat etmeyip üstünü örtmeye çalıştığımızda, öyleymiş gibi davrandığımızda o ilk fırsatta tekrar patlak verecektir. Ama bu sizin başarısız olduğunuzu göstermez ya da olumlu düşünmeyi başaramadığınızı falan göstermez. Bu sadece bak burada bakman gereken noktalar var. Bunlarda iyileştirmen gereken şeyler var. Lütfen buraları iyileştir mesajıdır. Lütfen bunu böyle algılayın. Hiçbir şey boşa gitmiş gibi düşünmeyin. Hayır, siz harika bir yola girmişsiniz. Eğer bu çalışmaları yapıyorsanız zaten harika bir yola girmişsiniz. Kendinizi iyileştirmek adına çok güzel adımlar atmışsınız. Bunlar sizin için yeni farkındalıklar sadece. Hemen onları da alıp dönüştürüp cebinize koyup yola devam. Daha iyi bir şekilde, daha iyi bir şekilde yola devam. Lütfen devam edin, olur mu? O kendinizi daha iyi hale getirmeye, kendinizi iyileştirmeye, olumlu düşünme şeklinizi kendinizde oturtmaya devam edin. Ne zaman isterseniz de ben buradayım. İstediğiniz zaman çalışmalar için ya da başka konularla ilgili de bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.